Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çekirdeksiz üzüm reçeli yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi çok lezzetli, tadıyla kokusuyla harika bir reçel yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle videoyu uzatmadan buyurun tarifine ve yapımına geçelim arkadaşlar. iki kilogram çekirdeksiz üzümlerim var. Güzelce temizledim, saplarını ayırdım. iki kilogram çekirdeksiz üzümüm var arkadaşlar. Hemen şöyle kilo başına bir su bardağı şeker kullandım. iki buçuk su bardağı şeker kullandım arkadaşlar. Çok uzun süreli tutmayacaksanız yarım bardak şeker daha eksik koyabilirsiniz arkadaşlar. Hani şeker biraz daha ömrünü uzattığı için uzun süre saklayacaksanız dediğim gibi şekerini aynı ölçüde kullanabilirsiniz. Ama hemen tüketeceksiniz, şekerini bir tık daha az koyabilirsiniz. Hemen şöyle iki su bardağı suyum var. Normal ılık, hani soğuk su arkadaşlar. Hemen sonrasında ocağımızın altını yakıyoruz. Üzümlerimizi kaynatmaya bırakıyoruz. Kapağımızı da kapatalım. Orta ateşte arkadaşlar, kontrollü bir şekilde ara ara bakıp kontrol ederek reçelimizin oluşmasını bekleyeceğiz. Her zaman da söylediğim gibi arkadaşlar, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Ara ara reçelimi kapağını açıp kontrol ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet kabuk tarçınım var. İsterseniz de koymayabilirsiniz ama koyarsanız da o koku, o aroma çok da güzel lezzet, tat veriyor arkadaşlar. Mutlaka da koymanızı tavsiye ediyorum. Hemen şöyle güzelce karıştıralım. Biraz reçelimizle birlikte kabuk tarçınlarımız kaynadıktan sonra bir süre sonra içinden çıkartacağım arkadaşlar. Tadının da çok yoğun, çok keskin olmasını istemiyorum. Şöyle üzümün de tadını almak istiyorum yerken. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon tuzumuz var arkadaşlar. Eğer e, isterseniz limon suyu da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı kadar. Limon tuzumuzu da ekledikten sonra güzelce karıştıralım. Limon tuzumuz da bir güzel karışsın arkadaşlar. Tekrardan kapağımı kapatıyorum. Dediğim gibi ocağım orta ateşte. Çok harlı bir şekilde kaynatmayalım ki reçelimizin altı tutma, yapışma olmasın. Şöyle ara ara köpürüyor. O, bu aşamalarda ocağımızın altını daha da kısabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ara ara karıştırıyorum. Hemen şöyle bakın, reçelimizin artık rengi oluşmaya başladı. Reçellerimiz baya baya bir oluştu. Şöyle güzel güzel köpürüyorlar. Artık kıvam almaya başladılar.
Hemen şöyle bu aşamada artık kabuk tarçınlarımı içerisinden alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi çok da o tadının geçmesini istemiyorum ama isterseniz çok da seviyorsanız da kalabilir içerisinde. Hemen şöyle karıştıralım tekrardan. Artık bu aşamadan sonra arkadaşlar ocağımızın altını tamamen kısıyoruz. Çünkü artık suyunu çektiği için, özleşmeye başladığı için reçelimizin böyle dibi tutabilir. Onun için dediğim gibi kısık ateşte karıştıralım. Ara ara kontrol edelim. Hemen şöyle zaten rengi dönüşmeye başladı. Şöyle suyunun rengi de böyle artık e, altın sarısı diyebilirim. Altın sarısından artık e, bal sarısına dönüşmeye başladı arkadaşlar. Reçelimiz artık oluşmaya başladı. Çok uzun süre e, kullanmayacaksanız bu kıvamda kapatabilirsiniz. Ama şöyle kışlık yapacağım, uzun ömürlü olsun diyorsanız arkadaşlar bir tık daha kaynatmanızı tavsiye ederim. Uzun ömürlü olması için reçelimiz. Hemen şöyle artık çok güzel kıvam almaya başladı. Şöyle kaşıkla da size damlasını göstereceğim arkadaşlar. Artık bal gibi son damlası kaşıktan düşmüyorsa arkadaşlar kıvamı olmuş demektir. Hemen kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Bir gün sonrasında arkadaşlar soğuyor. Bir gün sonrasında şöyle reçelim gördüğünüz gibi o kadar güzel, rengi, kokusu, tadı o kadar güzel oldu ki artık bu tariften vazgeçemeyeceksiniz. Reçellerinizi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen size de kıvamını göstereceğim. Şöyle bakar mısınız? Böyle tam böyle bal gibi. E, meyvelerimiz de hiç erimemiş üzümlerimiz böyle tane tane kalmış arkadaşlar. Ekmeğe de sürebilirsiniz. Böyle tabakta da servis edebilirsiniz. Çocuklarınıza böyle pankekin üzerine koyabilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Çok çok güzel, uzun ömürlü bir reçel yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi hemen tüketeceksiniz. Şekerini böyle yarım su bardağı daha eklemeyebilirsiniz. Şöyle rengine, güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki artık kendi reçellerinizi kendiniz evinizde ağız tadıyla, gönül rahatlığıyla yapıp yiyeceksiniz arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin, bereketli olsun, afiyet olsun. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.